Kendinize gerçekten inanırsanız yapamayacağınız, çözemeyeceğiniz hiçbir şey yoktur. Bedensel engelli sporculara ilham kaynağı olan Paralimpik Yelken Teknik Kurul Başkanı Aynur Olgaç. Sevgili başkanım, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba, İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Türkiye'nin ilk kadın ve tek para tri atleti, Türkiye'yi para yelken branşında uluslararası yarışlarda temsil eden ilk ve tek kadın sporcu Miray Ulaş. Sevgili Miray, gurur kaynağımız, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İnanıyorum ki hayatınız ve hayat hikayeniz ve başarılarınız herkese örnek olacaktır. bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlusunuz, yirmi üç yaşındasınız.
Evet, evet.
Üniversite bitti mi?
Evet, mezun oldum.
Hangi üniversite bitmişti?
Marmara Üniversitesi'nden mezun oldum, spor yöneticiliği bölümünden. Teşekkür ederim.
Spora kaç yaşında başladın? Kim önerdi?
Aslında e, ailemin yönlendirmesiyle başladım.
Aileniz derken anne babanız?
E, annem, babam ve ablam. Ablam da eskiden e, sporcuydu, profesyonel basketbolcuydu.
Evet.
Şu an e, antrenörlük yapıyor.
Evet.
Onların yönlendirmesiyle farklı farklı branşlar yaparak başladım aslında.
Evet.
on yaşındayken, daha ilkokuldayken başladım. İlk önce basketbol, daha sonra bale, böyle böyle en son yüzme, yelken ve e, triatlon branşına geçtim. E, Bu şekilde ailemin yönlendirmesiyle aslında başladım ilk başta.
Yüzme, bisiklet, koşu ki tri atlet, şimdi ondan bahsedeceksiniz.
Evet.
E, yelken, masa tenisi, satranç ve badminton. Türkiye rekorları, Avrupa ve dünya özel dereceleri elde etmişsiniz. Bedensel veya başka engelliler var. Hep kendilerini gizlemişlerdir. Farklı bir örnek olarak hayata hem de onlara çok güzel örneğini gösteriyorsunuz. Hem de güler yüzünüzle.
Ben Miray Ulaş, Marmara Üniversitesi Spor Yöneticiliği mezunuyum. on yaşımdan beri farklı farklı, dediğiniz gibi farklı farklı branşlarda yer aldım. E, ailemin aslında daha çok yönlendirmesiyle çok hareketli ve bir şeyler yapmak isteyen bir çocuktum. Bundan kaynaklı basketbol, badminton, e, bale gibi birçok farklı branşlarda yer aldım. En son profesyonel olarak on dört on beş yaşlarımda yüzmeyle başladım. E, Türkiye şampiyonalarına katılmaya ve derece almaya başladım yüzme branşında. E, şu an otuz dokuz Türkiye şampiyonluğum, iki Türkiye ikinciliğim var. Aynı zamanda dördü Boğaz e, kıtalar arası yüzme yarışı olmak üzere E, beş tane açık su yüzme yarışına katıldım. E, ve Boğaz yarışında genel klasman kadın erkek karışık e, birincilik elde ettim. Ka- e, pardon, genel klasman üçüncülük, kadınlarda birincilik elde ettim. E, daha sonra e, yüzme ile birlikte yelkene devam etmeye başladım. Yelkende de aslında e, şöyle, Aynur Hanım bizim için çok büyük bir şans. Çünkü çok sıfırdan başlayan bir branştı. E, teknelerimiz dahi başka bir sınıfta e, hazırlanıp başka bir sınıfta yurt dışında gidip yarışıyorduk. E, bu aslında diğer rakiplere göre çok büyük dezavantaj sağlıyordu bize. E, Aynur Hanım ve tekne kurulumuz sayesinde şu an teknelerimize sahibiz ve e, bu başarı sayesinde de Avrupa dördüncülüğü ve Dünya beşinciliği elde ettik. Ee, daha sonra da tabii iki bin on altı Paralimpik oyunlarında, e, triatlonu gördüm ve dikkatimi çekti, yapmak istedim. Yüzme branşı olduğu için de, e, avantajlı olacağımı düşündüm. Yüzme, bisiklet, koşu şeklinde. yedi yüz elli metre yüzüyoruz. Daha sonra yirmi kilometre bisiklet sürüyoruz ve beş kilometre koşu yapıyoruz. E, ama tabii iki bin on altıda başlayamadım. Türkiye'de çok, e, yeni bir branştı. O da aslında yelken gibi sıfırdan başlayan bir branştı. Bu sene daha e, Türkiye Bedensel Engeller Spor Federasyonu bünyesinde yer aldı. E, iki bin on dokuzda da triatlona başladım ve Türkiye'nin ilk kadın paratriatleti oldum. E, aynı zamanda da üç Türkiye şampiyonluğum oldu. Şu anda da, e, tek kadın sporcuyum. E, ama tabii hedeflerimiz var. O hedefler için de çalışmaya devam ediyoruz. Yaklaşık, e, haftada yüz kilometreye yakın antrenman yapıyoruz mesafe olarak. E, günde çift antrenman şeklinde devam ediyorum. Bu şekilde hedeflerimize doğru devam ediyoruz.
Türkiye'yi para yelken branşında uluslararası yarışlarda temsil eden ilk ve tek kadın sporcu olarak tanıttı. Para yelken nedir?
Aslında, e, para yelken yani şöyle Paralimpik adı altında geliyor. Paralimpik oyunları, e, şeklinde engelli olimpiyatlar aslında bu şekilde. Olimpiyatlardan, e, yaklaşık bir ay sonra Paralimpik oyunları gerçekleştiriyor. Engelli sporcuların katıldığı, e, ol-, olimpiyatlar diyebiliriz aslında. E, Paralimpik kelimesi de, e, paralyzed ve olim-, olimpiyatın birleşimi, yani engelli ve olimpiyatların birleşiminden paralimpik oluşmuş. E, para yelken engelli sporcuların, e, mücadele ettiği bir branş olarak geçiyor. Yüzme branşıyla ilgilenirken bir antrenörüm sayesinde karşıma çıktı.
Evet.
E, Türkiye'de iki nokta dört, e, diye adlandırdığımız bir tekne sınıfı var ve, e, bu beş tekne var sadece Türkiye'de, o da Mersin'de. E, bir antrenörüm bana, e, söylemişti. Bunun üzerine denemek istedim.
Ee, ilk tabii o zaman e, çok yeni bir branştı. Ee, başladığımda, e, denediğimde de çok sevdim aslında. Çünkü denizde e, bir teknenin içindesiniz ve sadece kendi kararlarınızla, kendi yönlendirmelerinizle gidiyor. Ee, aslında denizde teknenin içinde özgürlüğü ve gücü hissettim. Denizin huzurunu hissettim. Ee, tabii bu başta ilk başta hobi olarak başladı. Daha sonra profesyonele yöneldi. Profesyonel e, duruma geldiği zaman tabii çok zorlu bir branş. Dalgayla, rüzgarla mücadele ediyoruz. Aslında doğayla mücadele ediyoruz. Ben çok istedim, çok sevdim de. E, umarım çok da daha iyi olur. Hedeflerimize ulaşırız çalışmalarımızla.
Hiçbir şey imkansız değil. Yeter ki isteyin. Gerçekten isteyin. Çalışın, başarırsınız. Siz bunun çok güzel bir örneği oldunuz. Paratriatlet ne olduğuyla ilişkin üç sporun bir arada yapıldığından bahsettiniz. Yüzme, bisiklet ve koşu. Çünkü ardı ardına yapılan çok özel bir spor.
Tabii.
Türkiye'de bu uygulamaya ne zaman geçildi? Bu konuda ilk ve tek sporcu olduğunuzu biliyoruz. Bu bölümü seçerken, zor bir bölümü seçerken ben bu işi yapabilirim dediğiniz için mi oldu? Birisi yönlendirdi mi? Nasıl oldu?
Şöyle, e, aslında önceden tabii Türkiye'de e, para triatlon adı altında tabii para, paralimpik sporcular vardı, triatlon yapan sporcular vardı. Fakat erkek sporcular vardı ve e, Türkiye Bedensel Engeller Spor Federasyonu bünyesinde değildi. E, çok daha yeni alınan bir branş. E, sanırsam geçen yıl alındı Türkiye Bedensel Engeller Spor Federasyonu'na. E, ve Üç, üç branşın bir arada yapıldığı bir branş. yedi yüz elli metre yüzüyoruz. Daha sonra bisikletlerimizin olduğu değişim alanı denilen bir yere gidip orada bisikletlerimizi alıp yirmi kilometre bisiklet sürüyoruz. Ve daha sonra beş kilometre koşuyoruz bunun üzerine. Ee, bu şekilde devam eden bir branş.
Kaç saat sürüyor bu yarış?
Tabii e, hem parkurdan hem de yani, yani yarıştan yarışa değişiyor. Ee, benim şu an derecem, en sonki derecem Mersin'de, Mersin Yenişehir Triatlon'unda bir buçuk saatte bitirdim. Bir saat otuz dakikada bitirdim bunu.
Peki şunu biliyor muydunuz? O yarışta erkeklerin beş dakika önünde tamamladınız.
<laughs> Evet.
Nasıl oldu bu başarı?
Yani e, aslında genel klasmanda dördüncü oldum.
Evet.
Üç erkekten sonra bitirdim.
Evet.
E, yani
Sizde nasıl bir duygu oluşturdu bu?
e, tabii yani
Daha mı e, e, bu spora karşı ilginizi artırdı?
E, tabii onun da etkisi var. Bir de e, yani zaten öyle bir branş ki üç branşın üst üste yapıldığı için çok zor bir branş.
E, bu yarışı bitirmek bile güçlü hissettiriyor. Yor- Yorgun ve gü- güçlü hissettiriyor aslında. E, tabii iyi dereceyle bitirmek daha da gurur verici oluyor. Daha güçlü hissettiriyor ve hani e, beni başarı yolunda daha çok e, aslında çalışmamı sağlıyor diyebilirim.
Masa tenisinde de spor yapıyorsunuz.
Masa tenisini aslında çok kısa bir süre yaptım. O da ilk e, spora başladığım zamanlar küçük yaşlardaydı.
Evet. Evet.
Ama daha çok badminton'la ilgileniyordum.
Badminton nedir?
Badminton aslında e, Türkiye'de çok bilinmedik bir branş. E, ama paralimpik ve olimpik bir branş, yani önemli bir branş. E, ka- kas tüyünden yapılmış e, hafif bir topla ve raketle oynanıyor. Bu şekilde oluyor.
Tenis gibi biraz.
Yani, yani aslında tenis ve masa tenisine evet biraz
Yani daha böyle ikisinin ortası.
Arasında bir şey.
Evet.
gibi, evet.
Aynur Hocam, dernekteki sporcular ve aileleriyle ilgili bu iletişim ve sevgi bağını nasıl oluşturdunuz?
Şimdi bir işin içine girdiğinizde kesinlikle e, sevmeniz gerekiyor. Hiçbir işi sevmeseniz o işte ne başarılı olabilirsiniz, ne de yol alabilirsiniz, ne herhangi bir e, ona dair algı oluşturabilirsiniz. Ben engellilerle iki bin yılında tanıştım. Hayatımın e, çok ciddi anlamda kötü bir süreciydi. Hepimizin hayatta iniş çıkışları olur. İlk böyle maçlarını izlediğimde tekerlekli sandalyede basketbol yapıyorlardı. İlk böyle tekerlekli sandalyeler çarpıştığında yerde yuvarlanan bir engeli gördüğünüzde ne düşünürsünüz? Büyük bir şok yaşamıştım. Ve çok üzülmüştüm. O sporcum sandalyeyi çevirdi. Kendi gücüyle çıktı, üstüne oturdu, kemerini bağladı. Maça devam etti. Hayatımda çok büyük bir kırılma noktasıydı. Ya biz neleri dert ediyoruz dedim. Bizim elimiz tutuyor, ayağımız tutuyor, kolumuz, kolumuz işliyor, beynimiz çalışıyor. Ve biz buna rağmen her şeyi dert ediyoruz hayatta. Şunu azaldık, şuyumuz olmadı, şurayı başaramadık. Nasıl bir azim, nasıl bir hırs. Ben hayatımı onlarla o dönemde sıfırladım. Bütün dert ettiğim şeylerin aslında bir hiç olduğunu gördüm. O kadar sevgi dolu, o kadar hırslı, o kadar azimli, o kadar bir sevgi yumağı olmuşlar ki ben onların hayatına ne kadar çok şey kattıysam onlara sonsuz müteşekkirim. Bana büyük bir hayat görüşü sundular. Bana büyük bir hayat dersi verdiler. Aslında hepimizin görmesi gereken o.
Onlardan almamız gereken hayat dersini almamız gerekiyor.
Bu birlikteliğimizin temel amacı da bizim her birimizde bazen görünen ama görünmeyen o kadar engellerimiz var ki, görünmeyen engeller kendilerini hep engelsiz olarak görüyorlar. Kendilerini engelsiz zanneden engellilere vereceğimiz çok mesajlar olacak.
Herkes herkesten bir şeyler alabilmeli. Yani karşıdakinin gücünü, içindeki ışığı, cevheri gördüğünüzde siz de ondan kendinize mutlaka bir şey katıyorsunuz. Miray öyle bir sporcu. Tabii Miray gibi yine böyle benim birçok böyle kızım dedim, evladım, çocuğum dedim, böyle birçok sporcum var. Ama Miray'la bu yelken sürecinde daha çok fazla birlikte çalışma şansımız oldu. Miray'la biz Polonya'ya gittik, bir Avrupa Şampiyonası. Ben, Miray ve e, milli takım antrenörümüz. Onlarla birlikte ben de gidiyorum. Hatta ilk gün böyle suya falan çıktım. İkinci gün deniz çok dalgalıydı. Hoca dedi ki ben gelmeyeyim dedim. Hoca dedi ki Aynur Hanım evet yani riskli bir hava var. Çünkü Miray'ı da kontrol etmek zorunda uzaktan. Bir yarış parkuru var. İçine girmese de oradan sporcumuzu takip ediyoruz. Denize bir fırtına koptu İbrahim Bey. Öyle bir şey olamaz. on dakika içerisinde denize dalga boyu oldu iki metre, üç metre. Sadece ben bir panikle tabii bizim milli takım antrenörümüzün botunun büyük bir süratle parkura daldığını gördüm uzaktan. Böyle sadece bekliyorum, Allah'ım ne olur lütfen Miray'a bir şey olmasın ama e, bu engelli teknelerinin bir özelliği var. iki nokta dört M R'la yarışıyordun o zaman. E, bir buçuk metre bir salması var teknenin. Ve tekne ağzına kadar su dolsa bile devrilmiyor. Dalga geliyor. Tekneyi iki metre dalga artık ne yarış kalıyor ne, ne parkur kalıyor. Tekne ağzına kadar doluyor. Devrilecek oluyor, devrilmiyor. Yarış parkuruna giriyorlar. Neyse tekneyi falan getirdiler. Hoca Miray'ı e, bota almış. Miray geldi, hemen onu karşıladım. Sular içerisinde. Böyle sadece biz birbirimize sarıldık. Ağlıyor ama ağlarken şunu söylüyor. Asla pes etmeyeceğim, bir daha yarışacağım. <laughs> Ben böyle orada ben ağlıyorum, o ağlıyor. Yani ona o duyguyu ifade edemem. Ben onun azmi karşısında orada yani hem bir panikledim. Biz de emanet bir sporcuyu yurt dışına getirmişiz. Bizim çocuğumuz, evladımız.
Evet.
E, diğer tarafta bakıyorsun o çocuk o fırtınadan çıkmış diyor ki ben pes etmeyeceğim diyor, yarışacağım diyor. Bu nasıl bir azim, buna anca saygı duyarım dedim. Böyle sarmaş dolaş falan çıktık, kıyafetlerimizi değiştirdik. Bunu her yerde anlatıyorum. Ee, hemen hemen hepsinde o hırs, o azim var.
Miray da çok çok yönlü bir sporcu. Yani gerçekten bunu söylerken belki bizi dinleyen, beni tanıyan böyle sporcularım, hepiniz benim için çok çok değerli, kıymetlisiniz. Hepsi benim ailem. Bugün Miray burada olduğu için, konu, konumuzda, konumuzda Miray olduğu için ben Miray'ı anlatıyorum. Ciddi anlamda onlardan alacak çok büyük hayat derslerimiz var.
Her insanda bir yetenek bir hata ile dengelenmiştir. Ona teslim olursan o seni bir diktatör gibi yönetir derler. Yeni spora başlayacak olan insanlara, engelli veya engelsiz, sporla ilgili siz çok önemli bir örneksiniz ve bir kadın olarak bunun güzel bir örneğini veriyorsunuz. Hem öğrenciliğinizi başarıyla tamamlıyorsunuz, hem de sporda herkesin gıptayla baktığı başarılar elde ediyorsunuz. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Yani aslında sırf sporda değil, hayatta da küçük, büyük sürekli karşımıza engeller çıkıyor. Yani bu engellere dediğiniz gibi teslim olmak yerine aslında e, ne yapabilirim de, nasıl yapabilirim de bunu başarabilirim ya da bu engeli geçebilirim şeklinde düşünmeye çalıştım hep. Ailem de beni bu şekilde yönlendirdi. Yani e, bir taraf olmazsa muhakkak bir taraf olur. Sen yeter ki iste, başarmak iste. E, bu bir şekilde olur. Ailem de bu şekilde beni yönlendirdi ve ben de hayatı bu şekilde bakmaya çalıştım. Ee, aslında herkese hobi bile olsa sporu öneriyorum. Ee, çünkü benim için spor e, yaşam tarzı oldu. Hayatıma yön veren e, bir şey oldu. Ee, bu yönden çok şanslıyım.
Nasıl başlayacaklar?
Ee, yani aslında her şekilde sırf kendi çabalarla çabalarınızla bile başlayabilirsiniz. Ha, küçük yaştaki çocuklar için de birçok aslında spor kulübü, e, akademik anlamda hem de spor anlamında yönlendirecek birçok yer var. E, aslında bir şekilde e, bir, bir yerlere atılmakla ya da bir şeyler yapmaya çalışmakla e, başlanılabilir diye düşünüyorum.
Hani derler ki, hayal bilgiden, rüyalar gerçeklerden daha güçlüdür. Yıldızlara uzanın. Belki ulaşamazsın. Ama yükselirsin, mutlaka yükselirsin derler. Sizde de bu duygular oluştu mu zaman zaman?
Evet tabii ki yani eee, çok düştüğümüz noktalar da oldu. Sporcu olarak her sporcu yaşıyor. Eee, başarıyı çok yükseklerde yaşadığımız da oldu. Eee, gururu, eee, cesareti, her şeyi, gücü eee, çok yükseklerde yaşadığımızda çok düştüğümüz zamanlar da oldu. Ama tabii onda düşüp de kalkmak daha önemli. Yani düştüğümüz yerde aslında eee, bırakmak değil de pes etmek değil de eee, tekrar başlamak eee, veya başarmaya çalışmak E, aslında bu hayatımıza yön, yön veriyor, yönlendiriyor. E, kalkmak aslında daha önemli. Bir şeyleri başarmak daha önemli.
Birçoklarının felaket dediği, imkansız dediği ama sizin engel var diyerek, engelleri ben aşarım diyerek inancınızı ortaya koyup başarıyı elde ettiğiniz zaman inanılmaz bir güçlüğün sonunda, zorluklar sonunda elinizi kaldırdılar. İşte Türkiye ve dünya şampiyonu dedi. Önce Türkiye, sonra Avrupa, sonra dünya dedikleri zaman nasıl şey hissediyorsunuz o anda? Siz birçok kereler ki az evvel sadece bir dalda otuz dokuz Türkiye şampiyonluğundan bahsettik. Ve Avrupa'da birçok konuda, spor dalında da ve dünyada da başarıdan başarıya koşuyorsunuz. Ve şu anda da olimpiyatlara hazırlanıyorsunuz. Kazandıktan sonraki hissinizi bizimle paylaşır mısınız? Nasıl bir his bu?
Aslında Aynur Hanım'ın anlattığı anımız da Polonya Avrupa Şampiyonası'nda. Yani, e, o zaman o fırtınada teknemin, e, su alması, yaklaşık iki metreden daha yüksek dalgalar vardı, e, ve teknem su almıştı. Ondan sonra bıraksaydım belki ileride, e, biz tekrar Avrupa dördüncülüğü yaşadık birlikte. Daha sonra Dünya beşinciliği yaşadık. Belki bu başarıları yaşayamayacaktık. Ee, her sporcunun olduğu gibi Avrupa, Dünya ve, e, Paralimpik oyunları, olimpiyatlar, e, her, her sporcuya çok önemli şeyler aslında, e, yönlendiriyor. E, ben de tabii en büyük hayalim diyebilirim. Yani zirve noktası Paralimpik oyunlarında temsil etmek ve kürsüye çıkmak, e, Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek. Ee, benim de şu an hedefim Avrupa, dünyada derece yapabilmek ve en, e, büyük hedefim de Paralimpik oyunlarında Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek. Şu anda da bu hedefim için çalışıyorum. Ee, şu an triatlon branşı iki bin yirmi dört Paralimpik oyunlarında olacak. Ee, Yelken de iki bin yirmi sekiz Paralimpik oyunları için şu an oylamaya girecek. Ee, ikisinde de eğer tabii, e, yani yapabilirsem, başarabilirsem ikisinde de Türkiye'yi temsil etmek istiyorum.
Bizim sahilde teknelerimizi koyabileceğimiz bir yerimiz yok. Üç tane tekne Marina Balık Marina'da, Marina Yelken Kulübü'nde atılı durumda. Beş tanesi yüz yirmi beş bin euroluk teknemiz şu an balıkçı barınağında korunmasız bir şekilde duruyor. Bunlar hem devletin malı hem ülkemizin nüfusunun yüzde on ikisinden fazlasını oluşturan bir camiayı, bir camianın hepsinin malı. Bu bizim malımız değil, biz emanetçiyiz.
Mersin'den biz bu kadar iyi şeyler yaparken yıl içerisinde yedi tane, altı tane, yedi tane kamp yapıyoruz. Mersin'in P R'ını yapıyoruz. Dünya bugün Türkiye'nin paralimpik yelkende söz sahibi olduğunu, dünyaya sporcu gönderdiğini biliyor. Bütün bunları biz Mersin'den yapıyoruz. Durum böyleyken biz teknelerimizi koyabileceğimiz bir milli takım kampına sahip değiliz. İki yıldır yazışmadığımız yer kalmadı. Bunu her yerde biz dile getiriyoruz. En son e, Akdeniz Belediye Başkanımızla görüştük. E, sağ olsun o şu an altyapı yapılıyor dedi. E, Balıkçı Barınağı'nın projesi çiziliyor. Umut ederim bize oradan bir kamp oluşturabileceğimiz. Çünkü biz açık alanda kamp oluşturuyoruz. Yani deniz kenarında bir kamp oluşturuyoruz. Bizim neye ihtiyacımız var? Teknelerimizi indirebileceğimiz alanlara, çocukların soyunup giyinebileceği prefabrik bir iki yere, onun dışında başka biz zaten kendi alanlarımızı Gençlik Spor İl Müdürlükleriyle zaten oluşturuyoruz. Bu kadar başarılı, bu kadar ivme kazanmış, bu kadar Mersin'in P R'ını yapan, bu kadar Türkiye'nin P R'ını yapan bir branşa ben isterim ki Mersin'in yerel dinamikleri, mülki amirleri sahip çıksın. Biz burada hem ülke için çalışıyoruz hem sporcular için çalışıyoruz. Herkes spor yapabilir. Spor yapmaya hiçbir şey engel değil. Ve lütfen buradan e, engelli ailelerine seslenmek istiyorum. Emin olun çocuklarınız spor yaptığında siz onları tanıyamayacaksınız. Hayatı böyle sevecekler. Yelken size çok tehlikeli bir spor gibi gelebilir. İnanılmaz güvenli bir spor. Biz zaten bütün güvenlik önlemlerimizi alıyoruz ve biraz önce Miray çok güzel bir şey söyledi. Bunu hemen hemen yelkendeki birçok sporcu söylüyor. Biz denize indiğimizde özgürüz. Engellerimizi unutuyoruz. Sosyal medya hesaplarımız var. Mersin Engelliler Sanat ve Spor Kulübü, yine Palim-, T B S F Paralimpik Yelken. Direkt federasyondan bize ulaşabilirler. on dokuz tane, yirmi tane branşımız var. Lütfen çocuklarını spor yapmak için e, teşvik etsinler, bizlerle iletişime girsinler. Ne kadar çok kişiyi biz sporla buluşturabilirsek, sosyal hayata dahil edebilirsek eminim bizim mutluluğumuz bir kat daha artacaktır. Tüm güçler bende olsaydı engelsiz kentler yaratmak isterdim. Kent içerisindeki bütün yürüyüş parkurlarının, bütün erişim engellerinin kaldırılmasını isterdim. Onlar için daha adaletli, daha yaşanabilir, daha güzel bir dünya yaratmak hepimizin borcudur. Hepimiz yaşarken, ticaret yaparken, siyaset yaparken, uyurken, hayatı planlarken onları düşünmek zorundayız. Çünkü onlar içimizden biri.
Çok teşekkür ederim. Paralimpik Yelken Teknik Kurul Başkanı Aynur OLGAÇ. Sevgili Miray, engelli arkadaşlarınıza, arkadaşlarımıza mesajlarımız ne olabilir?
Yani aslında Aynur Hanım'ın dediklerine kesinlikle katılıyorum. Ee, yani biz sıfırdan başladık. Gerçekten o zaman e, sınırlı sayıda teknemiz vardı. Yarışlarımız aslında sınırlı sayı, sayıda oluyordu. Ee, çok büyük zorlukları atlatarak aslında buraya geldik. Şu anda da tabii küçük, küçük büyük e, zorluklar, engeller olsa da e, şu an e, hem Bedensel Engeller Spor Federasyonu olarak hem de yelken e, branşı olarak e, iyi durumdayız. Ve herkesin e, yelken branşını ya da denize çıkmayı, o yelken tekneyi kontrol etmeyi denem, deneyimlemesini çok isterim. E, çünkü gerçekten e, yaşattığı şeyler çok güzel oluyor. E, daha güçlü hissediyoruz, özgür hissediyoruz, o denizdeki huzuru hissediyoruz. E, çok güzel ve aynı zamanda e, bu çalışmalar zorlu olsa da çalışmalar sonucunda elde ettiğimiz başarının verdiği gurur çok ayrı ve mu-, büyük mutluluk verici. Herkesin bunu yaşamasını istiyorum. Bundan dolayı e, küçük de olsa küçük adımlarla spora başma, başlamalarını tavsiye ediyorum herkese. Engelli, engelsiz her sporcunun hem malzeme olarak hem de antrenman imkanları olarak e, her şeye erişmesini çok isterdim ve bunu sağlamak isterdim. Çünkü dediğiniz gibi biz çok büyük zorluklarla e, bir şeyleri başarmaya çalıştık ve hala da e, kısıtlı oluyor bazı malzemelere e, erişmemiz ya da zamanında e, sadece beş tane teknemiz varken şu an tekne sayımız çoğaldı, tekne kurulumuz sayesinde e, ve Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu sayesinde. E, eğer böyle bir gücüm olsaydı e, sporculara e, bu imkanı sağlamak isterdim. Çünkü e, sporculuk tam zamanlı bir iş ve destek olmadı mı kesinlikle çok zor zor e, yapılan bir iş. Bundan kaynaklı o imkanları vermek isterdim.
Çok teşekkür ederim Miray ULAŞ. Sevgili kardeşim, bugün bizi mutlu ettin. Güler yüzünle, başarılarınla. Tüm hayatın boyunca gül, olur mu?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Türkiye'de kadın olmak, hem de Aynur OLGAÇ gibi iş kadını olmak, Türkiye'de engelli olmak, hem de Miray ULAŞ gibi bedensel engelli olmak cesaret ister.
Cesaret, korkusuzluk değil, korkuyla baş edebilmek ve onu yenebilmektir. Korkmayın, cesaretli olun. Denizleri seviyorsan dalgaları da seveceksin. Uçmayı seviyorsan düşmeyi de seveceksin. Hayallerini gerçekleştirmek istiyorsan savaşmasını da bileceksin. Çıktığın bu yolculukta düşersen eğer kalkmasını da bileceksin ama hiçbir zaman kendinizden şüphe etmeyecek ve korkarak yaşamayacaksın. Korkarak yaşarsan hayatı seyredersin. Hayatı seyreden değil, hayatı yaşayan olmalısınız. Düşünmek kolay, yapmak zordur. En zoru da düşünüleni yapmaktır. Allah hiç kimsenin aklını canından önce almasın. İyi akşamlar.